Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün, modern Çin tarihinin en etkili figürlerinden biri olan Chiang Kai-shek'in hayatına ve liderlik serüvenine odaklanıyoruz. Çin Cumhuriyeti'nin önemli bir lideri olarak, ulusal mücadeleler, savaşlar ve siyasi değişimlerle dolu bir yaşam sürdürdü. Gelin, bu büyüleyici hikayeye yakından bakalım. Chiang Kai-shek, 31 Ekim 1887'de Çin'in Zhejiang eyaletinde dünyaya geldi. Orta sınıf bir tüccar ailesinin çocuğu olan Chiang, genç yaşta Japonya'ya giderek askeri eğitim aldı. Japonya'daki eğitimi sırasında batılı askeri stratejiler ve modernleşme fikirleriyle tanıştı. Bu deneyim, onun ilerideki liderlik anlayışını şekillendiren önemli bir dönüm noktasıydı. Chiang, Sun Yat-sen liderliğindeki Kuomintang'a, KMT, katıldı. Sun Yat-sen, Çin'de Cumhuriyetçi devrimin lideriydi ve monarşiyi sona erdirmek için çalışıyordu. Chiang, kısa sürede partide hızla yükseldi ve Sun Yat-sen'in ölümü sonrası liderlik mücadelesinde öne çıktı. 1926'da Çin'i birleştirmek amacıyla başlatılan Kuzey Seferi'nin liderliğini üstlendi. Bu askeri harekat, farklı savaş ağlarının kontrolündeki Çin'i birleştirme çabasının bir parçasıydı. Chiang'ın stratejik zekası ve kararlılığı, onu kısa sürede ulusal bir figür haline getirdi. Chiang Kai-shek'in kariyerinin büyük bir kısmı, Çin Komünist Partisi, ÇKP, ile mücadelesi etrafında şekillendi. Kuomintang ve ÇKP başlangıçta bir koalisyon içinde hareket etse de, ideolojik farklılıklar ve güç mücadelesi bu ortaklığı kısa sürede sona erdirdi. 1934-1935 yılları arasında gerçekleşen uzun yürüyüş, komünistlerin Chiang liderliğindeki KMT güçlerinden kaçışını temsil ediyordu. Chiang, komünistleri tamamen ortadan kaldırmayı hedefledi. Ancak bu dönemde Japonya'nın Çin'i işgali gibi daha büyük tehditlerle de mücadele etmek zorunda kaldı. 1937'de Japonya, Çin'i işgal ederek 2. Çin-Japon Savaşı'nı başlattı. Chiang Kai-shek, hem iç savaşı hem de dış tehdidi aynı anda yönetmeye çalıştı. Bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve diğer batılı güçlerin desteğini aldı. Ancak Japonya'ya karşı mücadelenin maliyeti ağır oldu ve Chiang'ın liderliği eleştirilerle karşılaştı. 1949'da Mao Zedong liderliğindeki Çin Komünist Partisi, iç savaşı kazanarak Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurdu. Chiang Kai-shek ve Kuomintang, Tayvan'a çekilerek burada Çin Cumhuriyeti'ni kurdu. Tayvan, Chiang'ın liderliğinde otoriter bir yönetimle yönetildi. Chiang Kai-shek, Tayvan'da eğitim ve ekonomik reformlarla modernleşme yolunda önemli adımlar attı. Ancak, insan hakları ihlalleri ve baskıcı yönetim tarzı nedeniyle eleştirildi. 1975 yılında 87 yaşında hayatını kaybeden Chiang, geride karmaşık bir miras bıraktı. Chiang Kai-shek'in hayatı, modern Çin tarihindeki çalkantılı dönemlerin bir yansımasıdır. Liderliği, hem hayranlık hem de eleştiri konusu olmuştur. Tayvan'da bir modernleşme figürü olarak övülürken, Çin'deki başarısızlıkları ve baskıcı yönetim tarzı nedeniyle eleştirilmiştir. Bugün, onun mirası hala tartışılmaya devam etmektedir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer daha fazla liderin hayat hikayesini dinlemek isterseniz, kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.